Evet, işte hazır. Şimdi üzerine pudra şekeri dökelim. Selamun aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün anneler günü değerli arkadaşlar. Tüm annelerin anneler günü kutlu ve mübarek olsun inşallah. Benim de anneler günüm kutlu ve mübarek olsun. İnşallah annelerimizin değerini bilelim değerli dostlarım, değerli YouTube ailem. Bugün size muhteşem bir tarifim var. Çokokremli kurabiye tarifi. Gerçekten hem pratik hem lezzetli bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, tadına bayılacaksınız. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz, küçük bir yorum, bir beğeni de yaparsanız, videomu sonuna kadar da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Haydi bu güzel tarife başlıyorum. Öncelikle 100 gram tereyağımı eritiyorum. Hafif erittim. Şöyle bakın. Şöyle kenara alıp ılımasını bekliyorum. Ilımasını beklerken diğer malzemeleri hazırlıyorum. Öncelikle 2 tane yumurtayı kırıyorum. Bir tane sarısı üzeri için ayırıyorum. Bir çay bardağı toz şekeri üzerine ilave edip çırpıyorum. Bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı oda sıcaklığında süt, bir çay bardağı da sıvı yağ. Erittiğim tereyağı da üzerine ekliyorum. Tereyağım biraz ılıdı. Sıcak katmıyoruz içine arkadaşlar. Şöyle biraz karıştırıyorum. Yavaş yavaş ununu ilave edip karıştırıyorum bu şekilde. Önce çatalla karıştırıyorum ya da bir çırpma teli de olabilir. Daha sonra elle hamurumu yoğuracağım. Şimdilik bir bardak, bir su bardağı unumu ekledim. Üzerine bir paket hamur kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. Üzerine biraz daha un serpip karıştırıyorum. Toplamda kaç su bardağı un gitti onu da sizlere söyleyeceğim. Yorum kısmında da malzemeleri ekleyeceğim değerli arkadaşlar.
Destek olabilirseniz çok çok sevinirim. Abone olup bildirim zilleri aktif edip beğeni, yorum yaparsanız bana destek olursunuz. Azar azar ununu ekleyip hamurumu yoğuracağım. Kulak memesi hamur kulak memesi kıvamından biraz daha yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamurumu yoğurdum. Şöyle hafif ele yapışır yumuşak bir hamur elde ettim. Toplamda 5,5 su bardağı un gitti değerli arkadaşlar. Hazır çokokrem kullanıyorum değerli arkadaşlar. Şöyle biraz çokokrem tabağa aldım. Bir kaseye aldım. Şimdi küçük pasta tabağı aldım. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde koparıp elimde avucumda şöyle yuvarlıyorum. Tabağın üzerinde bu şekilde hafif açıyorum. Şöyle açıyorum. Şimdi çokokremden biraz alıp şöyle açtım, hamurun içine bırakıyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı yardımıyla bu şekilde bırakıyorum. Şöyle bırakıyorum. Daha sonra bu şekilde kapatıyorum. Şöyle bohça şekli yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde bir tepsi alıp yağlı kağıt serdim. Şöyle yağlı kağıdın üzerine bırakıyorum. Hepsini bu şekilde yapıp hazırlıyorum. Avucumda yuvarladım. Pasta tabağının üzerine bu şekilde açıyorum hamurumu. Hamur bezeyi. Daha sonra çokokremden alıp içine aktarıyorum. Kaşık yardımıyla daha rahat oluyor. Sonra bu taraftan alıp bu taraftan alıp bohça şekli toplayıp bu şekilde zaten kendini salar ve düzelir. Evet, bu şekilde yapıp tepsiye bırakıyorum. Hepsini ben bu şekilde hazırlayacağım. Evet, hepsini o şekilde hazırlayalım arkadaşlar. Bakın tam 35 adet çıktı. Bir tane buradan eksik çıktı ama olabilir. <laughs> Sıkıntı yok. Bir tatlı kaşığı pekmez aldım arkadaşlar. Yumurta sarısıyla beraber güzel bir şekilde karıştırıyorum. İyice çırptım. Bir fırça yardımıyla üzerlerine sürelim.
Hepsini bir şekilde sürdük. Şimdi üzerine bir tepsiye ben beyaz susam serpeceğim. Bir tepsiye de sade susam serpmeyeceğim bir tepside. Bu şekilde hazırlıyorum. 180 derecede fırınımı ısıttım. 180 dereceye fırınım ısındı. Haydi gitsin fırına. Evet, her iki tepsi de çıktı. Hemen servis yapalım. Servise hazırlayalım. Evet, pudra şekerini de döktük. Bakın ne kadar güzel görünüyor, öyle değil mi? Buraya kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel desteklerinizi eksik etmeyin. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilleri aktif edin. Güzel de bir yorum bekliyorum. Beğenmeyi de unutmayın değerli arkadaşlar, değerli YouTube ailem. Şimdiden herkese, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugün Anneler Günü, Anneler Gününüz tekrar kutlu, mübarek olsun. Bütün annelerin günü kutlu ve mübarek olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Annelerinizin değerini bilin arkadaşlar. Kıymetini bilin. Allah'a emanet olun.